Dokuz mektupluk hikaye. İvan Turgenyev. 9. mektup. Aynı kimseden aynı kimseye. 10 Mart 1851. Mektubuna uzun zaman yanıt vermedim. Ama bu arada da hep onu düşündüm. Mektubunu boş bir tecessüs değil, gerçek bir dostluk ilgisinin ilhamıyla yazdığını sezdim. Bununla beraber acaba nasihatını tutayım mı, arzunu yerine getireyim mi diye yine de tereddütte kaldım. Nihayet kararımı verdim. Sana her şeyi anlatacağım. İtiraflarım sandığın gibi içimi hafifletir mi bilmiyorum. Ama hayatımı ebediyen değiştiren bir şeyi senden gizlemeye hakkım yok gibi geliyor bana. Bana öyle geliyor ki eğer acıklı sırrımızı yüksek değer verdiğim biricik kalbe açmazsam, ah, daha fazla o unutulmaz sevimli gölgeye karşı suçlu olurum. Bu dünyada belki de yalnız bir sen Vera'yı hatırlıyor ve hakkında düşüncesiz, esassız hükümler veriyorsundur. Buna meydan veremem. Bunun için her şeyi bilmelisin. Ah, bütün bunlar birkaç kelimeyle anlatılabilir. Aramızda olan şey birdenbire şimşek çakar gibi bir an parıldadı ve yıldırım gibi ölüm ve yıkım getirdi. O bu dünyadan göçüp gideli beri, ben artık hayatımın sonuna kadar terk edemeyeceğim bu ücra yere gelip tıkılalı beri 2 yıldan fazla geçti. Hatıralarım hep öyle açık, yaralarım hep öyle canlı, ızdırabım yine öyle acı. Sana dert yanmaya başlamayacağım. Sızlanmalar sinirlere dokunarak gam ve kederi yatıştırır. Ama benimkini değil. İşte anlatmaya başlıyorum. Son mektubumu hatırlarsın. Elbet şu senin korkularını gidermeye, seni Petersburg'a gelmekten vazgeçirmeye çalıştığım mektubu. Ondaki zoraki küstahlıktan işkillenmiş, yakında görüşeceğimize inanmamıştım. Bunda haklıydın. Sana o mektubumu yazdığımdan bir gün önce onun da beni sevdiğini öğrenmiştim. Bu satırları yazarken hikayeme sonuca kadar devam etmenin bana ne kadar güç geleceğini anladım. Biliyorum hiç aklımdan çıkmayan onun ölümü düşüncesi beni bir kat daha fazla üzecek. Ezecek. Bu hatıralar içimi yakacak. Ama kendimi tutmaya çalışacağım. Ya kalemi bırakacağım yahut da lüzumsuz söz söylemeyeceğim. Vera'nın beni sevdiğini bak nasıl öğrendim. Her şeyden önce şunu söyleyeyim ki sen de bana inanacaksın. O güne kadar hiçbir şeyden asla şüphe etmiyordum. Gerçekten önceleri bunu hiç yapmadığı halde bazı kereler düşünceye dalmaya başlamıştı. Ama ben bunun sebebini anlamıyordum. Nihayet bir gün Eylül'ün 7'sinde benim için unutulmaz bir gün, bak ne oldu. Onu ne kadar sevdiğimi, ne kadar üzüldüğümü bilirsin. Bir gölge gibi dolaşıyor. Duracak yer bulamıyordum.
Güya evimde kalmak istiyordum ama dayanamadım, yanına gittim. Onu odasında yalnız buldum. Priimkov evde yoktu. Ava gitmiş. Yanına girince Vera bana dikkatle baktı. Selamıma karşılık vermedi. Pencerenin yanında oturuyordu. Kucağında bir kitap vardı. Kitabı derhal tanıdım. Benim Faust'tu. Yüzünde yorgunluk ifadesi vardı. Karşısına oturdum. Gretchen'in Faust'tan Allah'a inanıyor mu diye sorduğu sahneyi okumamı rica etti. Kitabı alıp okumaya başladım. Bitirince ona doğru baktım. Başını koltuğun arkalığına dayamış, ellerini göğsüne kavuşturmuş. Hep öyle dikkatle bana bakıyordu. Bilmem neden yüreğim birdenbire şiddetle çarpmaya başladı. Vera hafif bir sesle sordu. Bana neler ettiniz biliyor musunuz? Ben şaşırıp bozularak nasıl dedim. Evet, bana neler ettiniz diye tekrarladı. Neden sizi böyle kitaplar okumaya kandırdım mı demek istiyorsunuz? Hiçbir şey söylemeden kalkıp odadan çıktı. Arkasından bakıyordum. Kapının eşiğinde durdu ve bana dönerek sizi seviyorum, size aşığım diye tekrarladı. Çıktı ve arkasından kapıyı kapadı. O zaman bana ne olduğunu sana tarif etmeye kalkmayacağım. Bahçeye çıktığımı, tenha bir yere sokulup bir ağaca dayandığımı hatırlıyorum. Ama orada ne kadar kaldığımı söyleyemeyeceğim. Adeta dona kalmıştım. Saadet duygusu zaman zaman coşkun dalgalar gibi kalbime doluyordu. Hayır, bunu anlatmaya koyulmayacağım. Priimkov'un sesi beni o halimden uyandırdı. Geldiğimi haber vermek için ona adam göndermişler. Avdan dönmüş ve beni aramış. Beni bahçede yalnız başıma ve şapkasız bulunca buna şaştı, alıp eve götürdü. Karım misafir odasında, haydi onun yanına gidelim, dedi. İçeriye nasıl duygularla girdiğimi hayal edebilirsin. Vera bir köşede, kasnağının başında oturuyordu. Önce ona göz ucuyla bir baktım. Sonra uzun müddet gözlerimi yerden ayırmadım. Sakin görünmesine şaştım doğrusu. Söylediklerinde sesinin tonunda hiçbir heyecan görülmüyordu. Nihayet cesaretimi toplayarak ona baktım. Bakışlarımız karşılaştı. Vera hafifçe kızararak kanaviçenin üzerine eğildi. Onu tetkik etmeye başladım. Sanki bir tereddüt, bir kararsızlık içinde idi. Ara sıra neşesiz bir gülümseme dudaklarını kımıldatıyordu. Priimkov çıktı. Vera derhal başını kaldırarak hayli yüksek bir sesle bana "Şimdi ne yapmak niyetindesiniz?" diye sordu. Ben şaşırıp bozularak acele acele boğuk bir sesle namuslu bir adamın neyi yapmak vazifesi ise onu yapmak, yani uzaklaşmak niyetinde olduğumu söyledim ve ilave ettim.
Çünkü sizi seviyorum Vera Nikolayevna. Siz de herhalde çoktan bunu fark etmişsinizdir. Vera tekrar kanaviçesinin üzerine eğilerek düşünmeye başladı. Sonra sizinle konuşmam lazım dedi. Bu akşam yemekten sonra bizim küçük köşke, biliyorsunuz ya şu Faust'u okuduğunuz yere gelin. Bunu o kadar açık söyledi ki tam o anda odaya giren Priimkov'un nasıl olup da hiçbir şey duymadığını şimdi bile hala anlayamıyorum. O gün sessiz, ağır hem de üzücü bir ağırlık içinde geçti. Bazen Vera gözlerinde öyle bir ifadeyle etrafına bakıyordu ki insan onun sanki kendi kendine acaba rüya mı görüyorum diye sorduğunu sanırdı. Aynı zamanda yüzünde azimli bir ifade okunuyordu. Halbuki ben kendime gelemiyordum. Vera beni seviyor. Bu sözler durmaksızın kafamda dolanıyordu. Ama ben onları anlamıyordum. Kendimi de onu da anlamıyordum. Böyle insanın bütün varlığını sarsan beklenmedik bir saadete inanamıyordum. Maziyi güçlükle hatırlıyor, rüyadaymışım gibi bakıyor ve konuşuyordum. Çaylarımızı içtikten sonra tam farkına varılmadan evden nasıl sıvışayım diye düşünürken Vera birdenbire çıkıp biraz gezinmek istediğini söyleyerek kendisine refakat etmekliğimi teklif etti. Kalktım, şapkamı alarak arkasından yürüdüm. Ben konuşmaya cesaret edemiyor, güçlükle soluyor, onun ilk sözünü, onun izahatını bekliyordum. Fakat o susuyordu. Hep öyle, susarak Çin köşküne kadar geldik. Yine susarak içeriye girdik ve burada nasıl olduğunu şimdi hala bilmiyorum. Anlayamıyorum. Bir anda kendimizi birbirimizin kollarında bulduk. Adeta görünmez bir kuvvet beni ona, onu da bana doğru itmişti. Gün batımının sönmeye başlayan ışıklarında alnından arkaya doğru atılmış, kıvırcık saçlı yüzü bir an dalgın, tatlı ve rehavetli bir gülümseyişle ışıldadı ve dudaklarımız bir öpücükte birleşti. Bu öpücük hem ilki hem de sonuncusu oldu. Vera birdenbire kollarımdan kurtularak fazla açılan gözlerinde büyük bir korku ifadesiyle geri atıldı. Titreyen sesiyle, "Arkanıza baksanıza, hiçbir şey mi görmüyorsunuz?" dedi. Hızla döndüm. "Hayır, hiçbir şey. Siz bir şey görüyor musunuz ki?" dedim diye sordum. "Şimdi görmüyorum ama gördüm" diye yanıt verdi. Derin derin, seyrek seyrek soluyordu. "Kimi? Neyi?" Yavaşça "Annemi" dedi ve tüm vücudu titremeye başladı.
Sanki başımdan aşağı soğuk su dökülmüş gibi ben de ürperdim. Bir mücrim gibi içime bir korku girdi. O anda acaba bir mücrim değil miydim? Ben, bırakın canım, ne münasebet, daha iyisi söyleyin bakayım diye başlamışken o, hayır Allah aşkına yapmayın diye sözümü kesti ve başını elleri arasına aldı. Deliliktir bu. Delireceğim. Şaka olmaz bununla. Ölüm demek bu. Elveda. Kollarımı ona uzatarak irade dışı bir coşkunlukla biraz durun Allah aşkına diye haykırdım. Ne söylediğimi bilmiyor, ayaklarımın üzerinde zor duruyordum. Allah aşkına dayanılmaz bir şey bu. Vera bana baktı. Bugün değil, yarın, yarın akşam yalvarırım size. Bugün gidin. Yarın akşam göl kenarındaki bahçe kapısına gelin. Ben orada olacağım, geleceğim. Geleceğime yemin ediyorum sana. Gözleri parlayarak. Hiç kimse mani olamaz. Yemin ediyorum. Sana her şeyi söyleyeceğim. Yalnız bugün bırak beni. Sonra ben bir söz bile söylemeden çıkıp uzaklaştı. Ben son derece heyecan içinde olduğum yerde kaldım. Başım dönüyordu. Tüm varlığımı kaplayan çılgınca sevincin yanı sıra içime gizlice bir sıkıntı sokulmaya başlamıştı. Etrafıma bakındım, içinde bulunduğum ıssız, nemli oda, alçak tonozu ve karanlık duvarlarıyla bana korkunç geldi. Dışarı çıkıp ağır adımlarla eve doğru yürüdüm. Vera Taraça'da beni bekliyordu. Ben yaklaşınca içeri girip yatak odasına çekildi. Evime gittim. O geceyi ve ertesi günü akşama kadar nasıl geçirdiğimi sana anlatamam. Yalnız yüzümü ellerimin arasına alarak yüzü koyun yatarken öpüşmemizden önceki gülümseyişini düşünerek hele bakın neymiş o meğerse diye fısıldadığımı hatırlıyorum. Aynı zamanda Madame Eltsova'nın Vera'dan dinlediğim sözlerini de hatırladım. Bir defa Vera'ya şöyle demiş. Sen tıpkı buz gibisin. Erimedikçe taş gibi sağlamsın. Ama bir defa eriyince de benden bir iz bile kalmaz. Bak hatırıma daha ne geldi. Bir gün Vera ile kabiliyet ve istidadın ne demek olduğu üzerinde konuşuyorduk. O şöyle demişti. Benim yalnız bir şeye kabiliyetim var. Son dakikaya kadar susmaya. O zaman hiçbir şey anlamamıştım. Fakat ondaki bu korku neden diye kendi kendime soruyordum. Acaba Madame Eltsova'yı gerçekten görmüş mü idi? Vehim hayal diyor. Kendimi tekrar intizar hislerime terk ediyorum. İşte o gün sana o kurnazca mektubu yazdım.
Nasıl düşüncelerle yazdığımı hatırlamak bile tüylerimi ürpertiyor. Akşam üzeri henüz güneş batmadan bahçe kapısından 40-50 adım ötede göl kenarındaki yüksek, sık çalılıkta duruyordum. Evden oraya kadar yürüyerek gitmiştim. Utanarak itiraf edeyim ki içime dolan bir korku, hem de pek yüreksizce bir korku ile boyuna tir tir titriyor ama pişmanlık duymuyordum. Dallar arasına gizlenmiş, gözlerimi kapıdan ayırmıyordum. Kapı bir türlü açılmıyordu. Artık güneş batmış, hava kararmış, yıldızlar parlamaya başlamış, gökyüzü karanlığa gömülmüştü. Kimsenin geldiği yoktu. Heyecandan sıtma nöbetine tutulmuş gibi titriyordum. Gece olmuştu. Daha fazla sabredemedim. Çalılığın içinden yavaşça çıkarak kapının yanına gittim. Bütün bahçe sessizliğe gömülmüştü. "Vera!" diye hafifçe seslendim. Bir daha, üçüncü bir defa seslendim. Hiçbir ses cevap vermedi. Yarım saat daha geçti. Bir saat daha geçti. Ortalık büsbütün karanlık oldu. Beklemek beni üzüyordu. Kapıyı çekip birden açtım ve parmaklarımın ucuna basarak bir hırsız gibi eve doğru yürüdüm. Ihlamur ağaçlarının gölgesinde durdum. Evin hemen hemen bütün pencereleri aydınlıktı. Odalarda bir takım insanlar aşağı yukarı dolaşıyordu. Saatime bakınca şaştım. Yıldızların donuk ışığında şöyle böyle fark edebildiğime göre 11.30'u gösteriyordu. Bir aralık evin arkasından bir gürültü geldi. Avludan bir fayton çıkıyordu. Galiba misafirler diye düşündüm. Vera'yı görebilmek ümidini büsbütün kaybedince bahçeden çıkarak hızlı adımlarla evimin yolunu tuttum. Karanlık fakat sıcak ve rüzgarsız bir Eylül gecesiydi. İçimi hiddetten fazla kaplayan hüzün hissi yavaş yavaş dağıldı. Hızlı yürüyüşten biraz yorgun fakat gecenin sessizliği içinde sakinleşmiş, mesut ve neredeyse neşeli bir halde evime geldim. Yatak odasına girdim, Timofey'i yerine gönderdim. Elbisemi çıkarmadan kendimi yatağa atıp düşünceye daldım. Önce hayallerim neşeliydi. Fakat çok geçmeden kendimde garip bir değişiklik olduğunu fark ettim. İçimde bir çeşit gizli, kemirici bir sıkıntı, derin bir huzursuzluk duymaya başladım. Bunun neden ileri geldiğini anlayamadım. Sanki beni yakın bir felaket tehdit ediyormuş, sanki o anda candan bir kimsem ıstırap içinde bulunuyormuş da beni imdadına çağırıyormuş gibi heyecandan tüylerim ürperiyordu.
Masadaki mum ufak, hareketsiz bir alevle yanıyor. Saatin rakkası ağır ve ölçülü tik taklar vuruyordu. Başımı elime dayamış, gözlerim kimsesiz odamın bomboş loşluğuna dalmıştı. Vera'yı düşündüğüm, içim sızlamaya başladı. Şimdiye kadar beni sevindiren şeylerin hepsi şimdi bana bir talihsizlik, çaresizlik, bir felaket gibi geldi. İçimdeki hüzün arttıkça arttı, daha fazla yatamadım. Ansızın bana yine öyle geldi ki sanki biri yalvaran bir sesle beni çağırıyordu. Başımı kaldırınca birden ürperdim. Gerçekten aldanmıyordu. Ta uzaklardan kopan acı bir çığlık, hafif bir zıngırtı ile pencerelerin kara camlarına çarptı. İçimi korku kapladı, yataktan fırladım. Pencereyi açtım. Açık bir feryat odadan içeriye hücum ederek sanki üzerimde dolaştı. Tüm vücudum korkudan buz kesilmiş bir halde bu feryadın gittikçe hafifleyen son akislerine kulak verdim. Bana öyle geldi ki sanki uzaklarda birini kesiyorlardı da zavallı boşuna aman diliyordu. Korulukta bir baykuş mu ötüyordu yoksa başka bir mahluk mu bu çığlığı koparıyordu? O zaman bunu hiç düşünmeden ve Mazepa'nın Kaçubey'e yaptığı gibi o meşhum sese bağırarak cevap verdim. "Vera, Vera" diye haykırdım. "Beni sen mi çağırıyorsun?" Timofey uykulu bir yüzle şaşkın şaşkın koşup geldi. Kendime gelerek bir bardak su içtim ve öbür odaya geçtim. Fakat gözüme uyku girmiyordu. Yüreğim sık sık değilse de sızlayarak çarpıyordu. Artık kendimi saadet hayallerine kaptıramaz, saadete inanmaya cesaret edemezdim. Ertesi gün öğleden evvel Primkov'lara gittim. Beni endişeli bir çehreyle karşıladı. Karım hasta diye söze başladı. Yatakta yatıyor. Doktor çağırmaya adam gönderdim. Nesi var diye sordum. Anlamıyorum dedi. Dün akşam bahçeye çıkmıştı. Birdenbire kendine şaşırmış bir halde korku içinde oradan döndü. Hizmetçi kadın koşarak bana geldi. Gidip karıma neyin var diye sorduğum hiç cevap vermedi. Hemen yattı. Gece sayıklamaya başladı. Sayıklama sırasında neler söylemedi. Sizi de andı. Hizmetçi bana şaşılacak bir şey söyledi. Güya bahçede Veroçkam rahmetli anası gözüne görünmüş. Ve ona öyle gelmiş ki güya kollarını açarak ona doğru yürümüş. Bu sözleri işitince ne duyduğumu hayal edebilirsin. Primkov devam etti. Saçma şeyler tabii.
Ancak şunu itiraf edeyim ki karımın başından bu çeşit garip şeyler geçmiştir. Söyleyin rica ederim. Vera Nikolayevna pek mi hasta? Evet, hasta. Gece fenaydı. Şimdi baygın halde. Doktor ne dedi? Hastalığın ne olduğu henüz belli değil, dedi. 12 Mart. Aziz dostum, başladığım gibi devam edemiyorum. Bu bana pek büyük bir gayretlere mal oluyor. Yaralarımı pek fazla deşiyor. Hastalık, doktorun tabirini kullanayım, belli oldu. Ve Vera bu hastalıktan öldü. Bir an süren buluşmamızdan, o meşhum günden sonra 2 haftadan fazla yaşamadı. Ölümünden önce onu bir defa daha gördüm. Bundan daha acı hatıram yoktur. Ümit kalmadığını daha önce doktordan öğrenmiştim. Bir akşam, geç vakit, evde herkes yattıktan sonra gizlice yatak odasının kapısına kadar sokularak içeriye baktım. Vera, gözleri kapalı, zayıf, bitkin, yanakları hastalığın ateşinden kızarmış, yatakta yatıyordu. Taş kesilmiş gibi ona bakıyordum. Vera birden gözlerini açtı. Dikkatli dikkatli bana baktı, zayıf elini uzatarak kutsal yerde ne istiyor? Şu, işte şu. Was will er on de i heiligen Ort, der da, der dort. Faust, 1. kısım son sahne. Dedi. Ve bunu öyle korkunç bir sesle söyledi ki fırlayıp kaçtım. Hemen bütün hastalığı esnasında hep Faust'u ve annesini sayıkladı. Annesini bazı Marta, bazen de Gretchen anne diye çağırdı. Vera öldü. Cenaze merasiminde bulundum. O zamandan beri her şeyi terk ettim. Ve ebedi olarak buraya yerleştim. Şimdi sana bütün anlattıklarımı bir düşün. Bu kadar çabuk dünyadan göçen varlığı düşün. Bütün bunlar nasıl oldu? Bir ölünün dünyada yaşayanların işlerine bu anlaşılmaz müdahalesini nasıl izah etmeli? Bilmiyorum ve hiçbir zaman da öğrenemeyeceğim. Fakat bunu kabul etmelisin ki beni toplumdan uzaklaşmaya sevk eden senin dediğin gibi geçici bir kara sevda nöbeti değildir. Ben bambaşka bir adam oldum. Artık senin bildiğin gibi değilim. Önceleri inanmadığım birçok şeylere şimdi inanıyorum. Bütün bu zaman içinde bu talihsiz kadın, az kaldı kız diyecektim, ve menşei üzerinde biz körlerin kör talih dediğimiz mukadderatın gizli oyunu üzerinde o kadar düşündüm ki. Kim bilir bu dünyada yaşayanlardan her biri ancak kendi ölümünden sonra yeşermesi mukadder ne kadar tohum bırakıyor.
İnsanın kaderi, evlatlarının, ahfadının kaderiyle nasıl bir gizli zincirle bağlı olduğunu, arzu ve temayüllerinin onlara nasıl aksettiğini, hatalarının cezasını onların nasıl çektiklerini kim söyleyebilir? Bilinmeyen, anlaşılmayan şeyler karşısında hepimiz boyun eğmeliyiz. Evet, Vera gitti, ben kaldım. Hiç unutmam, daha çocuktum. Evimizde şeffaf su mermerinden güzel bir vazomuz vardı. Onun bakir beyazlığını bozacak bir tek lekeciği bile yoktu. Bir defa yalnız başıma kalınca üzerinde durduğu sehpayı sallamaya başladım. Vazo birden düşüp parça parça olmaz mı? Korkudan dona kaldım. Parçaların karşısında kıpırdamadan duruyordum. Babam içeri girdi, beni gördü ve dedi ki, "Şu yaptığın şeye bak. Güzel vazomuz artık yok oldu. Şimdi artık onu hiçbir şekilde tamir etmek mümkün değil." Hüngür hüngür ağlamaya başladım. Bir suç işlemişim gibi gelmişti bana. Büyüdüm, koskoca adam oldum. Ve 1000 kere daha kıymetli bir kabı düşüncesizce, havaice kırdım. Böyle ani bir netice bekleyemeyeceğimi, bu neticenin aniliği ile beni de hayrette bıraktığını, Vera'nın böyle bir mahluk olduğunu zannetmediğimi kendi kendime boşuna tekrarlıyordum. Vera gerçekten son dakikaya kadar susmasını biliyordu. Ona evli bir kadına aşık olduğumu hisseder etmez uzaklaşmalıydım. Fakat ben böyle yapmadım. Kaldım ve bu harikulade mahluk parça parça oldu. Ve şimdi kendi ellerimle yaptığım işe sessiz bir yeis içinde bakıyorum. Evet, Madame Eltsova kızını kıskançlıkla koruyordu. Onu sonuna kadar da korudu. Ama ilk ihtiyatsız adımında kendisiyle birlikte mezara götürdü. Mektubumu bitirme zamanı geldi. Sana anlatmam gereken şeylerin %1'ini bile söylemedim. Fakat benim için bu kadarı da yeter. Ruhumda yüze çıkan ne varsa yine dibe çöksün. Bitirirken sana şunu söyleyeceğim. Son yıllarımın tecrübesinden şu kanaati edindim. Hayat şaka değil, eğlence değil, hatta zevk de değil. Hayat ağır, zahmetli bir çalışma, feragat. Daimi bir feragat, işte onun gizli manası. Bilmecesinin çözümü. Ne kadar yüksek olursa olsunlar, insan değerli fikirlerini ve hayallerini değil, vazifesini yerine getirmeli. İşte buna çalışmalı. İnsan kendine zincir, vazifenin demir zincirini vurmazsa hiç düşmeden hayat yolunun sonuna gelemez. Halbuki gençliğimizde ne kadar hür olursak bizim için o kadar daha iyi olacağını ve o kadar daha uzaklara gideceğimizi sanırız. Gençler böyle düşünebilir. Fakat nihayet gerçeğin sert yüzüyle göz göze gelindiği zaman böyle aldanışlarla avunmak ayıptır.
Elveda. Daha önceleri olsaydı mesut ol diye eklerdim. Fakat şimdi sana şunu söyleyeceğim. Yaşamaya çalış. Çünkü bu göründüğü kadar kolay değil. Beni hatırla. Ama kederli sıralarında değil, tereddüt, kararsızlık anlarında hatırla. Ve Vera'nın bütün iffet ve ismetiyle ruhunda sakla. Tekrar elveda. Sadık dostun P. B. Son.